Herkese sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Değerli izleyiciler, peygamberlerin ahlakı konusunda hazırladığımız videolarda Tanrı adına iş yaptığı söylenen peygamberler dünyasında zina, aile arası cinsel ilişki, cinayet, kıskançlık, kin, aldatma gibi birçok ahlak dışı davranışın ve olayların olduğunu söylemiştik ve peygamberlerin ahlak üzerine eğilmediklerini de belirtmiştik. Hatta peygamberler dünyasında insanlar için ayıp ve yasak olan pek çok şeyin peygamberler tarafından yapıldığını ve soygun, zina, aldatmaca gibi ayıp davranışların peygamberlerin hayatının bir parçası olduğunu belirtmiştik. Bugün peygamberlerin ahlakı konusunda Yahudilik, Hristiyanlık ve Müslümanlığa kaynaklık etmiş olan İbrahim peygamberin ahlakını anlatacağız. Değerli izleyiciler, bir önceki videoda anlattığımız Nuh'un oğullarından Sam'ın oğulları ve kızları vardır. Bu oğullarından birisinin adı da Terah'tır. Terah'ın da oğulları ve kızları vardır. Bu oğullarından birisinin adı da Abraham'dır. Yani İbrahim peygamberdir. İbrahim'in tanrısı dünyada başka hiçbir insan yokmuş gibi İbrahim'e zenginlik ve iyi yaşam koşulları vaadinde bulunur. Ve şöyle der: ülkeni, akrabalarını, baba evini bırak. Sana göstereceğim ülkeye git. Seni büyük bir millet yapacağım. Seni kutsayacak, sana ün kazandıracağım. Bereket kaynağı olacaksın. Seni kutsayanları kutsayacak, seni lanetleyenleri lanetleyeceğim. Yeryüzündeki bütün halklar senin aracılığınla kutsanacak. Bu düşüncede olan Tanrı'nın istekleri, vaatleri doğrultusunda daha da zengin olma hevesindeki İbrahim peygamber, karısı Sara'yı, kardeşinin oğlu Lut peygamberi, malları ve kölelerini de alarak Kenan denen yere gider. İbrahim Kenan ülkesinde Tanrı'ya bir mezbah yapar. Yani bir dikili taş yapar. Değerli izleyiciler, çünkü o dönemde tanrısal varlıklar genellikle dikili taşlarla temsil edilmekteydi. Bulunduğu bölgedeki kıtlıktan dolayı İbrahim yeni arayışlara girer ve güneye doğru, yani Mısır'a doğru göç etmeye karar verir. Aslında kıtlık dolayısıyla İbrahim'in güneye doğru göç etmek istemesi, İbrahim'in nasıl bir insan olduğu ve bütün özelliklerini ortaya çıkaracak bir göçtür. İbrahim kıtlığın etkisini azaltmak için Mısır diyarına varır.
Bu arada İbrahim hem kuşkuludur hem de canından korkmaktadır. Şöyle ki İbrahim yaşlıdır ve karısı Sara genç ve güzel bir kadındır. Bu durumdan endişeye kapılan İbrahim yalan söylemekteki ustalığını da göstererek karısına şöyle der. Eğer sen benim karım olduğunu söylersen seni elde etmek için beni yaşatmazlar. Hemen öldürürler. Bu yüzden sen onlara onun kız kardeşiyim de der. Sara da Mısır diyarına vardıklarında kendisinin İbrahim'in kardeşi olduğunu söyler. İbrahim güzelliği dillere destan bir kadın olan karısı Sara'yı şehvetle arzulamaları ve onu elde etmek için kendisini öldürmeleri ihtimali olduğunu bildiği için Sara'ya kendisinin kız kardeşiymiş gibi davranmasını söylemesi aslında Sara'nın kesin olarak kurtulmasını sağlayacak bir hile değildir değerli izleyiciler. İbrahim aslında kendi canını kurtarmaya çalışmaktadır. Aslında Sara'nın İbrahim'in kız kardeşi olduğunu söylemesi peygamberlerin hayatlarındaki ahlaki değeri düşük olaylardan birisidir. Çünkü İbrahim ve Sara ana ayrı, aynı babadan yani Terah'tan olma kardeştirler. Sara'yı gören Firavun'un adamları Sara'yı Firavun'a methederler. Firavun adamlarını gönderir ve Sara'yı sarayına aldırır. Sara ile evlenir. Bu arada Sara ile evlenmesi karşılığında İbrahim'e övgüler yağdırır ve çok miktarda ona mal verir. İbrahim'in tanrısı ancak Firavun ve Sara evlendikten sonra ortaya çıkar ve Firavun'un sarayını sallamaya başlar. Bu arada Firavun Sara'nın elini tuttuğunda eli göğsünde kurur. Bunun üzerine Firavun Sara'ya Rabbine dua et, bana gelen bu belayı gidersin der. Bir daha seni taciz etmeyeceğim der. Sara onun için dua eder ve Firavun'un eli iyileşir. Firavun kendine gelir ve Hacer'i çağırır. Hacer, Firavun'un yanında en güvenilir cariyelerinden birisidir. Onu ve bir elbiseyi hediye olarak Sara'ya verir. Korkuya kapılan Firavun İbrahim'i de yanına çağırır. Neden Sara'nın kendi karısı olduğunu söylemediği için İbrahim'e kızar ve Sara'yı İbrahim'e geri verir. Sara'yı İbrahim'e geri verirken ona vermiş olduğu malları da geri almaz. Böylece İbrahim Sara'yı Firavun'a vermekle edindiği mallar sayesinde epeyce zengin olmuştur. Bu mallar sayesinde kıtlığın etkisinin azaldığını fark eden İbrahim tekrar Kenan ülkesindeki mezbaha döner.
Hem İbrahim'in hem de Tanrısının yalan söyleme ve yalan söyletme alışkanlığı Firavun ve Sara evliliğiyle başlamıştır. Mısır'dan Firavun tarafından sınır dışı edilen İbrahim, zengin bir şekilde kardeşinin oğlu Lut ve karısı Sara ile birlikte güneye doğru iner. Hem Lut'un hem de İbrahim'in malları ve hayvanları vardır. Her ikisinin hayvanlarının otlanması için bulundukları bölgenin yetmeyeceğini anlayan İbrahim, kardeşinin oğlu olan Lut'tan ayrılmaya karar verir. Bunun için İbrahim Lut'a şöyle der: Benimle senin aranda ve benim çobanlarımla senin çobanların arasında herhangi bir anlaşmazlık olmaması için ayrılalım der. İbrahim ve Lut ayrılırlar ve İbrahim karısı Sara ile birlikte güney diyarına doğru yürüyüşlerine devam ederler. Kadeş ile Sur mevkileri arasında bulunan bir yere kadar gelirler. Bu mevki Cerar kralı Abül Melek'in hükümdar olduğu bir yerdir. Yalan söyleme sayesinde zenginliğin tadına varan ve zengin olmanın yolunu bulan İbrahim, Cerar kralı Abül Melek'e de karısı Sara'nın kardeşi olduğunu söyler. Firavun'da olduğu gibi Abül Melek de adamlarını gönderir ve Sara'yı sarayına getirir. Onunla evlenir. Abül Melek ile Sara evlendikten sonra kutsal diye bildiğimiz kitapların tanrısı devreye girer ve Abül Melek'e rüyasında aldığın kadın bir başka adamın karısıdır der. İbrahim peygamberin mal mülk edinmek için başka erkeklere karısı Sara'yı vermesine ses çıkarmayan Tanrı, Abül Melek'in Sara ile evlenmesinden dolayı Abül Melek'in ülkesindeki masum kadınların çocuk yapmamaları için rahimlerini kapar. İbrahim'in zengin olma hevesi yüzünden Tanrı hiç yoktan zavallı kadınları cezalandırmış olur. Rüyasında Tanrı'nın uyarıları ile korkuya kapılan Abül Melek Tanrı'ya yalvar yakar olur. İbrahim'in kendisine yalan söylediğini söyler. Tanrı Abül Melek'in yalvarmalarından etkilenmiş olacak ki Abül Melek'e yüreğinin doğruluğuyla bunu yaptığını biliyorum. Bu yüzden adamın karısını şimdi ver, vermezsen sana ait olanlarla birlikte hepiniz öleceksiniz der. Abül Melek başına gelen bu olumsuz durumu halka anlatır. Halk da büyük bir korkuya kapılır. Abül Melek İbrahim'i huzuruna çağırır ve şöyle der.
Biz sana ne yaptık ki? Ülkem ve halkımı böyle bir olay ile karşı karşıya getirdin. İbrahim Abülmelek'in bu söyledikleri karşısında şöyle der. Bu ülkede Allah korkusunun olmadığını ve öldürülmekten korktuğu için böyle bir yola başvurduğunu söyler. İsterseniz Allah korkusu nedir? Biraz da ondan bahsedelim. Değerli izleyiciler, ahlakını, aklı, vicdanı, mantığı ve sevgisiyle oluşturmuş insanlar için Allah korkusu olmaması en doğal davranışlardan birisidir. Allah korkusu olan ile olmayan arasındaki en önemli fark, Allah korkusu olmayan vicdanına hesap verememekten korkar. Allah korkusu olan ise Allah'a hesap verememekten korkar. Allah korkusu olmayan iyilik yaptığında bunu vicdan için yapar ve buna karşılık herhangi bir şey beklemez. Allah korkusu olan iyilik yaptığında bayrak sallar gibi sallayarak yapar ve mutlaka Allah'tan bir karşılık bekler. İbrahim'in bilmediği bir şey daha vardır. Allah korkusu olmayan insanlar kendine yapılmasını istemediği bir şeyi başkasına yapmazlar. İbrahim'in asıl korkması ve düşünmesi gerekenin dünyayı yaşanmaz hale getirenlerin, kendisi gibi düşünenlerin yani Allah korkusu olanlar olduğudur. Abülmelek de Firavun gibi mallar ve hayvanlar verir. Böylece İbrahim karısı Sara'nın başka erkeklerle evlenmesi sonucu çok zengin olmuş ve zenginliğine zenginlik katmıştır. Bütün bu olayların oluşumu sırasında Tanrı da İbrahim'in yalanlarına göz yumarak onun zengin olmasına katkı sağlamıştır. Abilmelek bununla da kalmaz, memleketim senin önünde der. İstediğin yeri seç ve otur der. Karısı Sara'yı da kendisine teslim eder. Bu yalanlarla başlayan alışveriş sonunda Tanrı insafa gelir, rahimlerini kapattığı masum kadınların rahimlerini tekrar açar. İstediği zaman masum kadınların rahimlerini kapatarak onların çocuk sahibi olmalarını engelleyen Tanrı, aynı zamanda bu masum kadınların rahimlerini de açarak çocuk sahibi olmalarını sağlayacaktır. Ne var ki aynı düşüncede ve aynı güce sahip Tanrı, İbrahim'e onca mal, mülk ve zenginlik verdiği halde İbrahim ve karısı çok istemelerine rağmen onlara bir çocuk verme düşüncesinde olmamış veya bu olayı gerçekleştirmek için henüz o gücü kendisinde bulamamıştır. İbrahim ve karısı çok istemesine rağmen tanrılarının bir türlü kendilerine çocuk vermediğini görünce Tanrı'nın Düşünemediği çözümü İbrahim'in karısı Sara bulur. Çözüm, Firavun'un hediye ettiği cariyeleri Hacer ile İbrahim'in birlikte olmasını sağlamaktır. İbrahim, karısı Sara kısır olduğu için soyunun süremeyecek olmasından ötürü uzun zamandır acı çekmektedir. Bunu bilen ve kocasını çok seven güzel kadın Sara sonunda cariyesi Hacer'i İbrahim'e sunar. Yaratılış hikayesinden itibaren erkeğe itaat eder durumda gösterilen ve İbrahim'in zengin olması için başka erkeklerle evlendirilen Sara, kendi onur ve haysiyetini düşünmeden kadın olarak Tanrı'nın düşünemediği önemli bir olaya çözüm bulmuştur. Bütün kutsal dinlerde insan olarak görülmeyen ve mal ile eşdeğer görülen kadının yeri geldiğinde ne kadar fedakar davranışlar sergilediğini Sara, Hacer ve İbrahim örneğinde görmekteyiz. Sara'nın bulduğu çözüm sayesinde hem çocuk sahibi olma hem de başka bir kadınla birlikte olma hevesindeki İbrahim olaydan en fazla karlı çıkan taraftır. Hacer ile İbrahim'in birleşmesi sonucunda Hacer hamile kalır. Birlikte karar verilen bir olaydan sonra Hacer'in hamile kalmasıyla beraber iki kadın arasındaki kıskançlıklar da başlar. Bu yüzden Sara İbrahim'e Hacer'in hamile kaldıktan sonra kendisini küçük görmeye başladığını söyler. İbrahim de Sara'ya Hacer için kısaca eti senin, kemiği benim tarzında bir davranışta bulunur. Yani çocuğunun anası olan kadına sahip çıkmaz. İbrahim'in umursamaz tavırları yüzünden cariyesi Hacer'e Sara kötü davranmaya başlar. Bu kötü davranışlara tahammül edemeyen Hacer eşyalarını topladığı gibi Sara'nın yanından kaçar. Hamile bir kadının tek başına kaçması İbrahim'in umurunda bile değildir. Hacer'in kaçtığı yer çölde Sur denilen bir yerin ortasındadır. Nihayet Tanrı ortaya çıkar ve Tanrı'nın meleği Hacer'i kaçtığı yerde bulur. İşlerini doğrudan çözme durumunda olan Tanrı nihayet bu olay için bir meleğini görevlendirmiş, İnsanların melekle tanışması da böylece başlamış olur. Melek Hacer'i bulduktan sonra sanki hiçbir şeyden haberi yokmuş gibi neden kaçtığını sorar. Hacer de neden kaçtığını meleğe anlatır. Bunun üzerine melek Hacer'e hanımına yani Sara'ya geri dönmesini, onun emirlerine boyun eğmesini, zürriyetinin çoğalacağını söyler ve doğuracağı çocuğa İsmail adını vermesini ister.
Hacer'in hanımına geri dönmesini isteyen melek aslında cariyelerin her ne şartta olursa olsun efendisine sınırsız itaat eder durumda olması gerektiğini söylemektedir. Kutsal bildiğimiz kitaplardaki cariyeliğin altyapısı da bu şekilde ortaya çıkmış olur. Efendileri tarafından hem sınırsız şekilde cinsel olarak kullanılmaları, hem sınırsız olarak ev işlerinde çalıştırılmaları, hem de istenildiği zaman başkalarına satılmaları Tanrı tarafından onaylanmasıdır. Hacer geri döner ve İbrahim'den olma çocuğunu doğurur. Adını İsmail koyar. İsmail doğduğu tarihte İbrahim 86 yaşındadır. Kutsal diye bildiğimiz kitaplardaki anlatılan bu olayların daha fazla inandırıcı olması için ya yaşlı kadınlara doğum yaptırılmış ya da yaşlı adamlar baba yapılmıştır. Ya da babasız çocuklar dünyaya getirilmiştir. İsa'nın doğumunda olduğu gibi. Bu arada Tanrı İbrahim'i zaman içerisinde karşısına alır ve onunla yeni antlaşmalar yapar. Tanrı son yaptığı antlaşma gereğince İbrahim'in sünnet olması gerektiğini, sünnet olmayanların bu antlaşmaya aykırı davranacağını söyler. Böylece sünnet geleneği de başlamış olur. Bu arada ek bir bilgi vermekte fayda var. Hristiyanların sünnet olmamasının sebebi de İbrahim'in sünnetsiz iken iman etmiş olduğuna inanmalarından dolayıdır. İbrahim'in Tanrısı bir taraftan İbrahim ile yeni antlaşmalar yaparken bir taraftan da İbrahim'e yeni vaatler vermektedir. Sara'nın düşüncesiyle İbrahim'in çocuk sahibi olmasını sağlarken Tanrı Sara'nın da çocuk sahibi olmasını istemektedir. Tanrı bütün bunları söylerken İbrahim 100 yaşına gelmiştir ve Sara da adetten kesilmiştir. Bildiğiniz gibi bu masalları ortaya çıkaranlar Tanrı inancını sağlamlaştırmak için olmayacak olayları gerçek gibi göstermeyi bilmişlerdir. Bunlardan birisi de yaşlı kadınları çocuk sahibi yapmak istemeleridir. Şimdi sıra Sara'ya gelmiştir. Sara ve İbrahim de çocuk sahibi olamayacaklarını bildikleri için Tanrı'nın bu söyledikleri karşısında gülerler. Ama İbrahim'in Tanrısı kendisini ispatlama peşindedir ve kesin kararlıdır. Her şeyin kendisi için çok kolay olduğunu ve gelecek yıl bu mevsimde Sara'nın bir oğlu olacağını bildirir. Sara hamile kalır ve İshak adında bir çocuk doğurur.
İshak doğduktan sonra Sara'nın endişeleri daha da artmaya başlar. Çünkü İbrahim'in cariye Hacer'den olan oğlu İsmail'in İshak'a üstün tutulup babasına mirasçı olmasından korkar. İshak'ın İsmail ile oyun oynadığını ve iyi geçindiğini gördükçe endişesi daha da artar. Bu yüzden de İsmail'i yok etme planları yapmaya başlar. Bir gün İbrahim'i karşısına alır ve konuşur. Bu cariye ve oğlunu dışarı at. Çünkü bu cariyenin oğlu benim oğlumla, yani İshak'la beraber mirasçı olmayacaktır der. Değerli izleyiciler, bildiğiniz gibi ilk insan Adem'in iki oğlunu, yani Habil ve Kain'i birbirine düşman yapan Tanrı, kardeşçe ve barış içerisinde bir hayat istememektedir. Tanrı'nın gözünde hep mal mülk vardır. Bu mal mülkü de önemli saydığı insanların sahip olmasını istemektedir. Kardeşlerin barış içerisinde kardeşçe paylaşımının Tanrı'nın kuracağı düzende yeri yoktur. Bu yüzden Tanrı da Sara'yla aynı fikirdedir. İbrahim'e Sara'nın söylediği her şeyde sözünü dinlemesini söyler. İbrahim'e başka bir seçenek kalmamıştır. Bir tarafta zenginliğinin kaynağı Sara, diğer tarafta kendisine durmadan vaatlerde bulunan bir Tanrı. Kendisi de zenginlik hevesinde olan İbrahim, Hacer ve oğlu İsmail'in evden uzaklaştırmanın çarelerini arar. Ertesi gün İbrahim ilk iş olarak Hacer'i oğlu İsmail'le birlikte evden uzaklaştırmak üzere kadıncağızın omuzuna bir su tulumu ile eline biraz ekmek lütfederek onları Berşeba denilen çöle bırakır. Efsaneye göre İsmail annesiyle birlikte çölde dolaşırken Mekke yakınlarına kadar gelmiş, burada korkunç bir susuzluğun peşinde kıvranmaya başlamışlardır. Hacer çölde perişan bir vaziyette dolaşıp dururken bir yandan da kendi kendine düşünmektedir. Bir yandan Tanrı'nın, bir yandan da onun sevgili peygamberinin, yani kocasının, yani oğlu İsmail'in babasının hışmına uğradığını, bunlara hak edecek hiçbir şey yapmadığına akıl erdirmeye çalışır. Yanındaki ekmeği ve suyu bitince telaşa kapılır. Çocuğunun ölümüne tanık olmamak için onu bir ağacın altına bırakır. İsmail'in annesi Hacer, oğluna su bulabilmek endişesiyle bulunduğu bölgede Kurak Ova'da bulunan iki tepe arasında bilinçsiz bir şekilde bir aşağı bir yukarı dolanarak bir su kaynağı aramaya başlamış, zaman zaman da oturup ağlamaktadır.
Bu arada durmadan da Tanrı'ya yalvarır. Bunun üzerine Tanrı Hacer'in bu durumuna görür ve ona acır. Ona meleğini gönderir. Kendisine yardımcı olacağını ve onu büyük bir millet yapacağı sözünü verir. Hacer'in gözleri açılır. Bir de görür ki hemen yanı başında küçük İsmail'in ayakları dibinde bir kaynak fışkırmış ve umutsuzca aranan suyu onlara sağlamıştır. Derhal kuyuya koşar, oğluna su içirir. Böylece çocuk büyür ve anası onu Mısır diyarından bir kadınla evlendirir. Değerli izleyiciler, bu masalda geçen Hacer'in gidip geldiği tepelerin ismi günümüzde Safa ve Merve Tepesi olarak bilinir. Asya ve Afrika'nın uzak köşelerinden kalkıp Mekke'ye gelen hacı adayları Hacer'in endişeyle su arayışını anımsatmak istercesine Mekke'nin ana yolunu 7 kez dolanırlar. Hacer'in çaresizliğine ortak olmaya çalışırlar. Günümüzde Müslümanlarca kutsal sayılan Mekke'deki Kabe'nin hemen yakınlarına düşen bu kuyu, Müslümanların bildiği Zemzem kuyusudur. Bugün bile hala büyük bir saygıyla kullanılmakta ve İslamiyet'in kutsal yerlerinden biri olma özelliğini korumaktadır. Değerli izleyiciler, aslında Hacer ve İsmail olayı Yahudilerin Araplarla birlikte daha rahat yaşamak için ortaya attıkları bir hikayedir. Şöyle ki Medine yönüne olan büyük Yahudi göçü milattan sonra 80. senesinde Romalıların Filistin ve Şam bölgelerini istilasından sonra olmuştur. Roma İmparatorunun oğlu Titus Yeruşalim'de katliam yapar ve Yahudileri daimi bir dağınıklığa mahkum eder. Yahudiler yaklaşık miladı ilk yüzyılda Roma zulmünden kaçmak için Arabistan Yarımadası'nın içine, özellikle de Hicaz'a göç ettiklerinde oranın yerlisi olan Araplarla iyi geçinebilmek için aralarında bir soy bağı icat etmek zorundaydılar. Çünkü değerli izleyiciler, Araplar ortak soy bağına sahip oldukları insanlarla daha kolay anlaşırlardı. Böylece İbrahim Peygamber'in oğlu İsmail'i Mekke'ye bıraktığını ve Arapların onun soyundan türediği iddiasını ortaya atarak Araplarla İbrahim Peygamber üzerinden akraba olduklarını iddia ederler. Yahudilerin ortaya attığı bu hikayeyi Muhammed'in Kur'an'da bahsetmesinin sebebi Müslümanlığın bütün dinlerden önce başladığını göstermek, ayrıca da gerek kendi sülalesinin gerekse Arapların İbrahim ve cariyesi Hacer'den olma oğlu İsmail'e bağlayarak Orta Çağ Arap kültürüne bir soyluluk katma amacındadır.
Değerli izleyiciler, Kur'an'ın büyük bölümünü oluşturan İslam öncesi 600 yıllık Arap tarihinin Yahudilerin Hicaz'a göç etmeleriyle beraber başladığını da söyleyebiliriz. Bir sonraki videomuzun konusu Lut peygamberle ilgili. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.